üç arkadaşın aldığı simitlerin çevre uzunlukları toplamlarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi Altan, Nefes ve Pınar bir pastaneye giderek çember şeklinde ve farklı yarıçaplara sahip simitlerden aşağıda belirtilen sayılarda alıyor. Şimdi simidin yarıçapı dört, alan, e, alınan simit sayısı. Diyor ki üç arkadaşın aldığı simitlerin çevre uzunlukları toplamlarını büyükten küçüğe alacağız. E, simidin yarıçapı burada, e, tamam, e, burada var, e, burada var. Ama bana toplam çevre uzunluklarını soruyor. E, simidin yarıçapı dört ise Altan için konuşuyorum. iki çarpı pi çarpı dört. Yani iki kere üçten altı, altı kere dörtten yirmi dört. Fakat beş tane aldığı için bunu ne yapıyorum? beş ile çarpıyorum. dört kere beşten yirmi, elde var iki, on, on iki, yüz yirmi. Tamam, yüz yirmi santimlik oldu. Altan yüz yirmi santim olarak yazılabilir. Peki geldim nefes için diyorum ki iki çarpı üç çarpı beş, altı kere beşten otuz, otuz çarpı dörtten de yüz yirmi olacaktır. Ha, e burada sanki bir eşitlik görüyorum değil mi? yüz yirmi santim olabilir. Niye olmasın ki yüz yirmi. Peki Pınar'a baktığımızda arkadaşlar iki çarpı üç çarpı altı, altı kere altıdan otuz altı, otuz altı ile üç çarparsam altı kere üç on sekiz, bir dokuz on, yüz sekiz yaptı. yüz sekiz. Peki o zaman diyorum ki Altan eşittir nefes. Bu da büyüktür Pınar. Bu şekilde arkadaşlar işlem yapabiliriz. Yani yüz yirmi santim eşittir yüz yirmi santimetre. Ee, sonrasında şöyle yani yüz yirmi eşittir yüz yirmi. Bunlar da büyüktür yüz sekizden diyebiliriz. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Atletizm yarışlarına hazırlanan sporcuların dairesel koşu pistindeki kulvarlarda koştukları dairesel güzergahlar ve attıkları turlara ait bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tamam. Diyor ki üç atletin koştukları toplam mesafeleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi birinci kulvar güzel, güzergahım yarıçapımız on altı metre, koşulan tur sayısı yirmi iki met-, yirmi iki tane tur koşmuş. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar burada bunları hesaplayacağız. Şimdi yarıçapımız bu. iki çarpı üç çarpı on altı, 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 altı kere altı otuz altı elde var. iki, üç, altı, üç daha doksan altı yapıyor değil mi? altı, altmış, sanki daha fazla yapacak, bir dakika. Yok. altmış, altı kere altı doksan altı. Şimdi doksan altı ile de yirmi ikiyi çarpalım arkadaşlar. altı kere iki on iki, bir, on sekiz, on dokuz, iki kere altı on iki, bir, on sekiz, on dokuz şeklinde ifade ettim. iki, bir, on, on bir, iki bin yüz on iki yaptı. iki bin yüz on iki metre olarak aldık. Yani Emrah iki bin yüz on iki metre dedik. Sonra Merve için konuşalım arkadaşlar. Şurayı artık temizledik. Merve'ye bakalım. Şimdi iki çarpı üç çarpı on yedi dedik. altı, çarpı on yedi. altı kere yedi kırk iki. Elde var dört. altı dört yüz iki yaptı. yüz iki ile de yirmiyi çarpalım. ikiyi çarpalım arkadaşlar. Direkt iki yüz dört yapar. sıfırı koyarsam iki bin kırk. Yani burası da iki bin kırk yapacaktır. Sonra Şebnem'e gelelim bakalım. Şebnem ne yapmış? Şöyle bir sileyim şurayı. Şimdi iki çarpı üç çarpı on sekiz, altı, on sekiz. Yani altı çarpı on sekiz. altı kere sekiz, kırk sekiz elde var dört. Burası da yüz sekiz yaptı. Ee, yüz sekiz ile yirmi biri çarpacağız. İlk önce ikiyi çarpayım ben şöyle. Ee, yani yirmiyi çarpmış gibi düşüneceğiz. Hatta direkt yirmi bir ile çarpalım da sıkıntı olmasın. Ee, buradan sekiz oldu, sıfır oldu, bir oldu. iki kere sekiz on altı, bir, iki, bir, iki. Şöyle topladım. sekiz, altı, iki, iki, iki bin iki yüz altmış sekizi de bulmuş oldum. iki bin iki yüz altmış sekiz. Hemen yazdım oraya iki bin iki yüz altmış sekiz. Bana diyor ki üç atletin koştukları toplam mesafe büyükten küçüğe doğru sıralayınız. E, iki yüz kırk küçüktür iki bin yüz on iki küçüktür iki bin iki yüz altmış sekiz şeklinde sıralama yapabilirim. Bu da zaten şudur. E, Şebnem. Bu Şebnem olacaktır. Küçüktür. Sonra iki bin e, Emrah olacaktır. Küçüktür. Sonra da Merve. Hayır. Büyükten küçüğe sığmıyor muyuz? Evet, bu büyükten küçüğe değil mi? Tam tersi olacak. Merve olacaktır. Şimdi diyor ki atletlerin yarışta aynı sayıda tura ulaşmaları için toplamda en az kaç metre daha koşmaları gerekiyor? Şimdi aynı sayıda turlar. Hmm. Okey. Şimdi o zaman en büyükten başladığımızda arkadaşlar yirmi iki tur koşmuş ya, Emrah'ı saymayalım. Merve için iki tur artı iki tur ekleyelim. Şimdi Merve için artı iki tur eklersek buranın on yedi olduğunu biliyorsak iki çarpı üç çarpı on yedi çevreye bakalım hemen. altı, altı kere yedi kırk iki, elde var dört, yüz iki yapıyordu burası. Yani yüz iki çarpı ikiden de iki yüz dört fazlalık koştu burası. Şebnem için de artı bir konuşacağız. Burası da yüz sekizdi sanırım. Ee, yine de ben hesaplayayım. iki çarpı üç çarpı on sekiz, altı çarpı on sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz, dört, evet yüz sekiz yapacaktır. yüz sekiz de ekleyeceğiz buraya ek olarak. E bunları ben toplarsam arkadaşlar sekiz dört on iki bir, buradan biri koydum üç yüz on iki deyip cevabı üç yüz on iki yazabilirim. Dairenin aşağıda taban çevre uzunlukları verilen ve tabanı daire biçiminde olan şeylerden hangilerini alt rafa aynı şekilde dizebileceğini bulunuz. Dizilebilen şişelerin altındaki kutucuklara tik işareti koyacağız. Bir markette reyon görevlisi olarak çalışan Sare, tabanı daire şeklinde olan ve taban çapı altı santim olan elma suyu şişelerinin tamamını rafa, şişelerin aralarında ve rafın sonunda ve başında boşluk kalmayacak şekilde tam olarak yerleştiriyor. Mesela burası çapımız olsun arkadaşlar bizim.
Çapımız olsun. altı santimetrelik çap diyor. Şimdi altı santimetrelik çapsa o zaman buranın uzunluğu altı santimetre olarak alacağız. altı, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. on iki ile altıyı çarparsam altı kere ikiden on iki, bir, yetmiş iki santimetre olacaktır. Yani benim uzunluğum, buradaki uzunluğum yetmiş iki santimetre olur diyeceğim. Şimdi portakal suyu için bakıyorum. Portakal suyu taban çevre uzunluğu yirmi yedi santimetreymiş. Yani iki çarpı üç çarpı R eşittir yirmi yedi. Buradan altı R eşittir yirmi yedi. Her iki tarafı altıya böldüğümde R buradan arkadaşlar dört buçuk çıkacaktır. Evet, dört buçuk çıkıyor. Şimdi dört buçuğu yarı, yarı çapım R dört buçuksa yani benim büyük R'm yani çapım dört, dört, sekiz, dokuz yapacaktır. Şimdi dokuz ise arkadaşlar bunun yarı çapı dokuz ise dokuz yetmiş ikiye tam bölünebiliyor mu? Evet, bölünebiliyor. sekiz tane bunlardan yerleştirebilirim. Doğru. Şeftali suyu için kontrol ediyorum. Şurayı sildim. Şeftali için de aynı şekilde iki çarpı pi çarpı r eşittir otuz. altı r eşittir otuz. R buradan kaç olacaktır? beş. Şimdi R'miz beş. Yarıçapımız beş. Ee, çapımız kaç olacaktır? on olacaktır. Ya on yetmiş ikiye tam bölünmediği için arkadaşlar bunu almıyorum. Nar suyuna bakalım, otuz altı. Hemen nar suyunu hesaplayalım. Şimdi iki çarpı üç çarpı R eşittir otuz altı. Buradan altı R eşittir otuz altı. R buradan kaç olacaktır? altı. altı yetmiş ikiye bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. on iki katı zaten. O zaman bu da olacaktır diyeceğim. Hemen havuç suyunu aynı şekilde kontrol ediyoruz. Havuç suyu için kırk iki demişiz. iki çarpı üç çarpı R eşittir kırk iki. altı R eşittir kırk iki. R buradan kaç gelecektir? yedi. Şimdi yedi yetmiş ikiye tam bölünebilir mi? Hayır, tam bölünemez. Tam bölünemediği için de ben ne diyorum? Bu da olmaz diyorum. Peki çilek reçeline bakalım arkadaşlar. kırk beş demişiz. iki çarpı pi çarpı R eşittir kırk beş. altı R eşittir kırk beş. kırk beşi şöyle altıya bölsek. Ee, altı kere yedi kırk iki. Şuradan üç çıktı. Virgülü koydum. otuz. beş kere altı kere beş otuz. yedi virgül beş. yedi virgül beş dediğimiz yedi buçuk yedi buçuk da on beş yapar. on beş de yetmiş ikinin katı olmadığı için olmuyor. Yani cevabım bu şekilde olacaktır. Sabri Bey, iç kısmı tüm tepsileri alacak kadar büyük olan bu taş fırında tabanlarına ait çevre uzunlukları verilen aşağıdaki dairesel tepsilerden hangisi kullanılabilir?
Kullanabileceği tepsilerin altındaki kutucuklara tik işareti koymamız gerekecektir. Şimdi Sabri Bey'in bahçesine yaptırdığı taş fırının yarım daire şeklindeki kemerinin yarıçapı otuz beş santimetredir. Şimdi o zaman bize bir yarıçap lazım. Yarıçapın otuz beş santimetreden büyük olduğu durumlarda bu tepsi buraya sığmaz diyeceğiz. Şimdi o zaman taban çevresi böyleyse yarıçapını buluruz. iki çarpı pi çarpı r'den buldum iki yüz on beş, r'sini bulabiliriz. Buradan altı çarpı r eşittir iki yüz on beş. iki yüz on beşi altıya bölelim mi? Hadi bölelim. Şurada bölelim. iki yüz on beşi altıya bölersem altı kere üçten on sekiz, e, otuz beş geldi. altı kere beşten otuz beşimiz var. Virgül koydum. elli. E, otuz altı olsa kırk iki olur. Zaten şöyle otuz beş küsürlerde olacağı için, otuz beş santimden büyük olacağı için bu tepsi sığmaz. O yüzden bunu ne yapıyorum? Almıyorum. otuz beş veya otuz beşten küçük olması gerekiyor sığabilmesi için. E şimdi buraya bakıyorum. iki çarpı pi çarpı r eşittir yüz doksan. iki çarpı üç çarpı r eşittir yüz doksan. altı r eşittir yüz doksan. Buradan her iki tarafı altıya bölelim. Şu yüz doksan altıya bölelim şurada arkadaşlar. yüz doksan bölü altı. E, altı kere üç on sekiz. Şöyle on kaldı. E, bir kere altı zaten otuz bir. otuz bir küsürlerde olacaktır bu. Okey, otuz beşten küçük olduğu için buna ne diyeceğiz? Sığar diyeceğiz. Bu o zaman bu tepsi okey diyeceğiz. iki yüz otuz sekiz. Bakın direkt bulmanıza gerek yok. Zaten burada iki yüz on beşi bulduğunuzda yarıçap otuz beşten büyük çıkacağı için iki yüz otuz sekiz zaten iki yüz on beşten büyük olduğu için bu da otuz beşten büyük çıkacaktır. Eledik. Sonrasında dördüncü tepsiye bakıyorum. yüz yetmiş yedi santimetre, yüz yetmiş yedi santimetre, yüz doksan santimetreden küçük olduğu için otuz beş santimetreden küçük geleceği için yarıçapımız bu da benim için olacaktır.